Boyu bir buçuk metreye, ağırlığı dört kiloya, kanat açıklığı iki metreye ulaşan bu kardeşimizin vahşi yaşamda on on beş yıl kadar ömrü olduğu düşünülüyor kardeş. Kuş olmasına rağmen hayatının büyük bir çoğunluğunu karada yürüyerek geçiren bu çapsız genelde ya sıcaktan bunalacak ki yerden üç bin sekiz yüz metre yukarıya çıkacak ya da bunu kıstıracaklar ki öyle uçacak. Kıstırdıkları zaman da hemen uçmaz ha. Önce bir yürür, olmadı mı? Sonra koşar, o da olmazsa son çare olarak
Madem o kadar hızlandık, ben bir uçayım artık.
diyerek uçarlar. Allah kuşun bile vizyonlusunu versin kardeşlerim. Sekreter kuşlarının çoluğu çocuğu ciyak ciyak bağırsa da yetişkinleri genelde sessizdir. Çiftleşme öncesinde, yuvasında, eşlerini selamlarken, tehdit edildiğinde ya da diğer kuşlarla olan mevzularında ses çıkartır. Onun dışında çok ötmezler. Yürüyüşleri böyle bir havalı, bakışlarını anlatmaya zaten kelime yok da. Adı neden sekreter? Gelin biraz da onu konuşalım. Bu konu hakkında üç tane görüş buldum kardeş. Bunlardan ilki Avrupalıların bu kuşları fark ettiği bin sekiz yüzlerde erkek sekreterler gri ve koyu renkli diz boyu pantolonlar giyip bu kuşun kafasındaki tüyleri de kulaklarından arkasında kalem olarak kullanıyorlardı. Bu kuş da bu yönden bu sekreterlere benzediği için bu kuşun adı da sekreter kuşu olsun yönünde. İkinci kaynak hiç dondan, pantolondan, kapriden falan bahsetmiyor kardeş. Direkt on dokuzuncu yüzyılda ofis çalışanlarının kalemleri bu kuşun kafasının arkasındaki tüylere benzediği için sekreter kuşu olsun yönünde. Tamam, bunlar da bir kaynak ama tırıvırı. Asıl siz benim de favorim olan şu açıklamaya bakın. Hollandalı doğa bilimci olan Bunaf da bu kardeşimizi Hollanda Doğu Hindistan şirketinin bir yetkilisiyle Ümit Burnu'ndan Hollanda'ya gönderilen bir hayvan örneğine dayandırarak tanımlıyor. Bu arada Ümit Burnu nerede, Hollanda nerede diye düşünürseniz ya da Hollanda'nın Afrika'da ne işi var diye sorarsanız onu da ayrı bir videoda anlatırım kardeş. Çünkü mevzu çok farklı. Bunafs'ın bu kuşun yürüyüşünü bir okçuya benzeterek yay anlamına gelen Sagittarius olarak isimlendiriyor. Afrika'nın yerlileri de mahsullerini haşerelerden korumak için çiftliklerinin etrafına gelen bu kuşa Secretarius diyorlardı kardeş. Vosmaer de
Onlar aslında Sagittarius diyorlar da zamanla söylene söylene Sekreterius oldu.
diye gökten uydurma bir fikir ortaya atıyor kardeş. Sonrasında adını söylemeye çalışırsam video yirmi dakika olacağı için söyleyemediğim şu keko da
Boş yapma lan. Bu kuşun adı kafasının arkasındaki tüylerden geliyor. Baksana kaleme benziyor. Ondan sekreter olmuş bunun adı.
diyor. Aga Allah aşkına siz ciddi misiniz ya? O Uluslararası Kuş Bilimciler Birliği'nin torbacısı falan mı var? Bu kafaya nasıl eriştiniz? Ama dur, daha bitmedi. Sonra bu birlikteki diğer üyelere de şunun söylediği şey mantıklı geldi ve hepsi birden Diyerek şunun tezi ve şunun da isim önermesiyle bu kuşun adını sekreter kuşu olarak ilan etti. Şu kuşun gözlerinin güzelliğine mi şaşırsam, avlanırkenki caniliğine mi şaşırsam, birkaç ay önce yaptığım videoda bahsettiğim kura fiyatlara falan mı üzülsem bilemedim. Neyse, bunun da cevabını aramadan devam edelim. Bu güzel gözlü canavar Afrika'ya özgüdür kardeş. Sahra altı bölgesi denilen şu yerlerde uzun bacakları sayesinde elli santimle bir metre arası değişen boyu olan açık çayırlarda takılır ya da yağışlar sonucunda ortaya çıkan av bolluğuna göre kısa süreli yer değiştirir kardeş. Uzun bacakları kuşun vücudunu çoğu bitki örtüsünün üzerinde tutacağı için potansiyel avlarını daha net görürler. Şafaktan birkaç saat sonra avlanmaları için tüneklerinden yere inerler ve elli kilometre karelik kendi bölgelerinde ne olup bittiğini görebilmek için voltalarlar. Bir av için bir günde otuz iki kilometreden fazla yol yaptıkları bilinir cürüm. Günün en sıcak saatlerinde ağaç gölgelerinde dinlenir, sonrasında tekrardan avlanmaya çıkar. Bu hayvan bile bir ağacın onun için yararını biliyor ya. Ah. Neyse, içinizi sıkmayacağım. Tek eşli olan sekreter kuşlarında dişi ile erkeği ne kadar rızık bulabildiğine bağlı olarak birbirlerine kur yaparlar. Havada pençelerini birbirlerinin pençelerine kenetleyerek dalışa geçerler. Çiftleşmeleri genelde yazın sonlarına doğru olsa da insanlar gibi zaman ve ağaçta veya yerde olması fark etmeksizin mekan ayırt etmezler. Kendilerine belirledikleri bir alanda yerden iki buçuk ile on üç metre arası yüksekliği olan, bir buçuk ile iki metre genişliğinde, otuz ile elli santim arası derinliği olan dallarla, memelilerin kürkleriyle, gübreler ve yapraklarla birlikte yaparlar kardeş. Yani bu kardeşimiz de yuvayı sadece dişi kuş yapmıyor. Yumurtalar birden fazla ise iki üç gün aralıklarla en fazla üç tane olur. Geceleri genelde dişi kuluçkada kalsa da gündüzleri erkek de kuluçkaya yatar. Yine insanlar gibi çiftlerden biri dışarıdan geldiği zaman yuvadaki eşi ona boynunu uzatıp başını eğerek şöyle selamlıyorlar bak. Yumurtalar bir buçuk ayın sonunda iki üç gün aralıklarla yumurtlanan sıraya göre çatlıyor. Bu kardeşlerimiz diğer kuşların aksine zayıfı yok etmek yerine birden fazla bebesini başarıyla yetiştirebiliyorlar ha. Yavrular dünyaya selamın aleyküm dedikten sonraki iki üç hafta boyunca hala ebeveynlerinin en az biriyle birlikte yuvadalardır ki kuzgun, baykuş gelip de yavrulara aleyküm selam demesin kardeş. Bebe sekreter kuşları doğduklarında elli gram civarındadır. Anne ve babası kendi yedikleri şeyleri kusarak onları beslemeleriyle yirmi bir günde yarım kilo olur, sıfatı tam bir sekreter kuşu görüntüsünü almıştır ve haliyle artık tepe tüyleri ve kirpikleri belirginleşir. yirmi sekiz gün sonra bir kilo olurlar Ve uçmaları için kanat tüyleri çıkar. kırk günden sonra bir buçuk kiloyu geçerek ayağa kalkabilirler ama bu sürede hala ebeveynleri o bebe kuşları beslemeye devam eder. Ama bu sefer kusarak besleme yerine onlara et parçaları getirmeye başlar. İkinci ayın sonunda iki buçuk kilo olurlar ve artık uçmayı öğrenmeye hazırlardır. Bu sürenin sonunda yavaş yavaş yuvadan çıkıp bir yere atlayarak bir ay kadar bir sürede uçmayı öğrenirler. Sonrasında da ebeveynleri evlatlarına avlanmayı ve tekmelemeyi öğretir. O saatten sonra artık yavru veya yavruların ebeveynlerinin yanında durup onlara boştan yere masraf olmasının gereği yoktur kardeş. Erişkin birer birey olup üremeye başlayabilecek yaşları da gezegendeki üçüncü yıllarına yaklaşırken olur. Esaret altındaki bir sekreter kuşunun ilk başarılı yetiştirilmesi bin dokuz yüz seksen altıda Oklahoma Hayvanat Bahçesi'nde olmuş kardeşlerim. O yıl bir sekreter kuşu kardeşimiz hayvanat bahçesindeki tutsak kuşların yuvasına çökezlemiş. Hayvanat bahçesi personeli de onları daha güvenli yerde kuluçkalatıp yumurtalarını çıkarabilmek için korumaya alıp yetiştirmiş. Aynen kardeşim, aynen. Kesinlikle daha güvenli bir yerde yumurtalarını yetiştirsin diye korumuşsunuzdur. Ticari kaygı falan gütmemişsinizdir kesin. Sekreter kuşları milattan önce üç bin iki yüz tarihli Nagada üç kültüründe fil dişi bıçakların üstüne işlenmiş kardeş. Haşerelerle mücadelesindeki başarısından dolayı Afrika'da geleneksel olarak sevilen, hatta ayinlere falan konu olan bir hayvanmış. bin dokuz yüz altmış dokuzda Sudan amblemi ve Güney Afrika arması üzerinde de Güney Afrika'nın koruyucusu olarak kabul edilerek işlenmiş bir motifi vardır. Tanzanya ile Kenya arasındaki Masai halkı için de bu kuşun yeri çok ayrıdır cürüm. Tepe tüylerini yakıp çıkan dumanla epilepsi tedavisi falan yapıyorlarmış. Yumurtasının da baş ağrısını aldığını söylüyorlarmış. Şu Disney filmindeki Kral Leonidas'ın asistanı da bu sekreter kuşuymuş kardeş. Ya her şey tamam da siz bu bilgiyi nasıl buldunuz da bu kaynağın içine koydunuz la? Neyse. bin dokuz yüz altmış sekizde bu tür doğa ve doğal kaynakların korunmasına ilişkin Afrika Sözleşmesi kapsamında Afrika ülkelerinin çoğunda koruma altına alınmış ve Uluslararası Doğa Koruma Birliği iki bin on altıda bu türü savunmasız bir tür olarak, iki bin yirmide de tehlike altında olarak listelemiş cürüm. Son olarak kendine has beslenme tarzına da değinip videoyu kendimize has tarzımızla bitirelim kardeş.
Hem de bizim tarzımızla.
Kuş olmasına rağmen avını yürüyerek arayan bu yabikler genellikle küçük memelileri, sürüngenleri, kuşları ve büyük böcekleri aramak için otlakların arasında ayrık çiftler veya küçük aile grupları halinde dolanırlar. Avlanırken kafalarının arkasındaki tüyleri dikeltir. Bu dikeltmeleri hem avını korkutmaya yaradığı söylenir hem de şapka gibi yüze gölge sağlayarak daha iyi görmesini sağlar kardeş.
Avlarını saklandığı bitki örtüsünde olmadığı zamanlarda, yani kısaca tenhada kıstırırlar. Kuş avının peşinde koşup onu yakaladıktan sonra tekmelemeye başlar cürüm. Bazen yüksek yerden attığı görülse de genelde ağırlığının beş katına kadar yakın bir ağırlığa eşdeğer bir şiddetle tekmeleye tekmeleye avını kendine hazırlar. Bakın, bu hayvanın yerdeki avını tekmelemedeki amacı onu yemeğe hazırlamaktır. Yoksa çaresiz birini tekmeleyen bir hayvan değildir yani kardeş. Uzun bacaklarının olma sebebi de belki de bu avlanma yöntemidir. Çünkü aynı vücut kütlesine sahip diğer kuşlarla kıyaslandığında bacakları o diğer kuşlara göre yaklaşık iki katı kadar daha uzundur. Buna ek uçmaktan çok yürümeyi sevdikleri için ayakları kartal gibi tutmaktan ziyade yürümek için daha işlevseldir. Bacakları da yürürken daha az enerji harcatacak şekilde gelişim göstermiş olabilir. Eğer bir şeyleri taşımaları gerekiyorsa bunu da gagalarıyla yaparlar. Karınlarını genelde böceklerle, farelerle, tavşanlarla, kertenkelelerle doyursa da en sevdiği yiyecek yılanlardır kardeş. Zehirli olup olmaması da fark etmez he. Zehirli bir yılan sekreter kuşunun kanadındaki tüyleri ısırmaya çalışabilir. Ama bu kuş için bir zarar teşkil etmeyeceği için yılan o esnada kendini boşuna yorar. Fırsattan istifade bizim kuş da yılanın hışını çıkarır kardeş. Bağırsakları et sindirimi için çok uzmanlaşmıştır he. Yiyeceklerini çok az bir parçalamayla bile yutsa bir zararı yoktur. He, ola ki sindiremezlerse o rahmetliyi geri kusar. Sosyal bir kuş değildir. Genellikle eşi ve yavrularıyla takılırlar. He ama şöyle bir mevzu var. Kuru bir alanda bir su birikintisi veya bir yerde çekirge istilası falan varsa orada elli bireye kadar büyük gruplar halinde bulunabilirler. Eşler birbirlerinin görüş alanından çıkmazlar ama ayrı ayrı avlanırlar kardeş. Kimse kimsenin yemeğine salça olmaz. Sekreter kuşları kartallar dışında diğer yırtıcılarla çok az karşılaşır. Bu kartallarla karşılaşma sebebi de kartalların sekreter kuşunun avını dızlama isteğidir. Ama sekreter kuşları da boş değil. Söz konusu boğazsa onları, hatta tilkileri uzaklaştırabilir ve hatta bayıltabilir. Dünyada da mevzu böyle ilerler kardeşlerim. Neticede ekmek kavgası, geçim derdi. Bugün hor gördüğün yarın tüm mal varlığını başına yıkabilir. Dünyanın bin bir türlü hali var. Bu yüzden ne güzel demiş atalarımız. Gün gelir, devran döner, horoz eğilir, tavuk. <clears throat>